Pardon, burada başka market var mı?
İleride bir tane var.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ya iki maç ya. Ya son dakikada gitti be.
Şu fıstığa bak.
Yok.
Arkadaşımı arıyorsun. Yardımcı olalım.
Bak ya kaçma dur. Konuşalım.
Yazık. Daha sabah babasını gömdü. Şimdi koca yalıda tek başına oturuyor kızcağız. Bak biz olsak cenaze evidir der tencere tencere yemek gönderirdik. Görüyor musun hiç umurunda mı Rezan Hanım'ın?
Sen niye göndermiyorsun abla? Ayşen senin komşun değil mi? Niye Rezan Hanım'dan bekliyorsun?
Canım ben daha yeni gördüm ışığını. Ama doğru söylüyorsun ya. Bak şimdi dert olacak içime. Şey etse miydik ki?
Işığı yanıyorsa uyanıktır hem hala.
E hadi ya doğru. Altını yakalım bir çorba gönderelim hiç değilse.
Hı hı.
Komşuluk öldü mü canım?
Yani.
Hadi.
Uzun zaman.
Aa, ne oldu beğenmedin mi çorbayı?
Yo, kapıyı açmadı ki. Evde ama yani ışıkları açık, pencereleri açık. Televizyon sesini de duydum. Da uyudu belki.
Allah Allah.
Canım cenazesi vardı kızın, yorgundur, dinleniyordur.
Ay sakın şey olmasın. Ay anasız babasız kaldım diye bu kızcağız kıymasın canına.
Ya abla lütfen ya.
Ay canım hiç mi gazete okumuyorsun sen? Olmuyor mu böyle şeyler? Cinnet bu. Yok benim içime sinmeyecek. Ben gidip bakacağım, sevaptır.
Ayşen Hanım! Ay yok, benim içime bir sıkıntı çöktü. Bu kadar sese uyanmaz mı canım insan? Dünyanın bin bir türlü hali var diyorum size. Kız merdivenden düşse başını vursa, ev kazası bu, olur olur. Sabah ölüsü çıksa yan gelip yattık diye üzülmez miyiz ha?
Abla.
Hadi kır şu pencereyi. Parası neyse ben vereceğim.
İyi. Kıralım bakalım.
Ata, dönelim artık. Ben yalının oradan geçmek istemiyorum.
Ha gel.
Bu ses ne?
Ayşen!
Ne oluyor burada? Ayşen'e bir şey mi oldu?
Ah iyi ki gördük sizi Ata Bey. Ee, sizde Ayşen Hanım'ın cep numarası vardır. Bir zahmet arasanız da içimiz rahatlasa.
Ata yağmur bastıracak.
Ayşen nerede?
Ayşen hiçbir yerde yok.
Dünyanın bin bir türlü hali var dedim ben de yani işte.
Aa, büyütmeyin canım. Belki dışarı gezmeye falan çıkmıştır.
Çıkmaz. Bu saatte nereye çıkacak ki?
Neyse bence sakin olmak lazım. Cep telefonu falan kullanmıyordu değil mi?
Bu böyle olmaz. Polisi arayacağız.
Koş koş hadi. Hadi. Hadi bismillah. Ne balık yapar ya. İyi balık yaptık ha.
Yağmur yağınca da meretler çoğalır.
Ha. Topa topa ha.
Ne indirdi be? Vay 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 vay.
Olta yaptı. Ay maşallah mübarek ne güzel yağıyor.
Bu gece bereketli geçecek.
Bereket bereket yağmura bak be.
Cahil bir kadının hezeyanlarına kapıldığına inanamıyorum Ata. Gecenin şu saatinde halimize bak.
Üftade sen eve geç artık.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bir sorun mu var? İhbar var.
Üftade Hanım, hayrola?
Ayşe'nin peşinde gizemli bir gece yaşıyoruz Savaşçığım.
Ne oluyor ya? Sen kimsin ya? Tamam tamam gel. Gel. Burada biri var. Hayırdır inşallah. Tamam geçti. Sakin olun. Korkmanıza gerek yok. Sakin olun. Battaniye getir. Tamam. Çabuk çabuk. Tamam tamam. Hadi çabuk. Gelin. Gelin şöyle. Gelin gelin.
Rıhtıma baktınız mı?
Ben bir bakayım.
Üzgünüm. Size söylediğimiz gibi yapabileceğimiz bir şey yok.
Bakın ben anlatamıyorum galiba. Evde ışık açık, televizyon açık ve yani bu normal bir durum olabilir mi sizce?
Dediğimiz gibi yetmiş iki saatte olmadan hiçbir şey yapamıyoruz.
Bu yetmiş iki saat dolmadan ne demek oluyor Allah aşkına? Genç bir kız hiçbir yere bilmiyor, İstanbul'da kayıp ve siz bana hala yetmiş iki saatten söz ediyorsunuz.
Ata lütfen sakin olur musun?
Üzgünüm. İyi akşamlar.
Ata Bey isterseniz buyurun biz de bekleyin.
Hayır, gerek yok.
Buraya gelin.
Ayşen.
Ayşen Hanım, ah çok şükür.
Ben sadece ekmek alacaktım.
Ekmek mi?